Şimdi bizim Fethiye Caddesi ile alakalı çalışmalar, e, esnafın çok mağdur olduğunu duyuyoruz.
Ne demek? Evet.
E, gazetelerde okuyoruz, internet, sosyal medyada görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Fethiye Caddesi'ndeki durum nedir ve nereye doğru gidiyor?
Fethiye ve İstiklal Caddesi, e, biz e, ilk e, olaya başlarken altyapı biliyorsunuz Büyükşehir'e ait. Altyapıyı Büyükşehir'in yapması lazım. Arkasından da bizim üst yapıyı yapmamız lazım. Programımızı aldık ve Büyükşehir'e de bildirdik. Böyle böyle işte siz altyapıyı halledin. E, altyapıyı hallettikten sonra biz üst yapıya gireceğiz. Büyükşehir'de dedi ki bizim şu an programımızda orada bir altyapı yok. E, ama e, e, beklerseniz altyapıyı yaparız, daha sonra yaparsınız. Ya da dedi ki Büyükşehir,
Altyapı derken İSSU ile alakalı mı?
tabii tabii yani işte kanalizasyonlarla şun işte işte alttaki yapılarla alakalı.
Şimdi açarak söyleyelim de başkanım. Yani size bu çalışmak için İSSU, kanalizasyonları, o altyapıyı yapması zaman alıyor.
Kan tabii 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 tabii. Tabii çünkü e, yaklaşık e, yirmi yıldan beri, belki daha fazla uzun süreden beri Fethiye Caddesi'nin altyapısına dokunulmamış. Artık e, o altyapı ne Fethiye Caddesi'ni ne İstiklal Caddesi'ni kaldırabilecek bir durumda değil. O işte alttaki şeylerin değiştirilmesi, o boruların tekrar yenilenmesi ve yapılması lazım.
Evet.
Bununla alakalı.
Sonuçta altyapı yapacak ki İzmit Belediyesi de üstünden üst yapıyı halledecek.
Aynen üstten üst yapıyı halledecek.
Evet.
Çünkü altyapı Büyükşehir'e ait. Büyükşehir orada dedi ki verin biz yapalım. Dedi ki ne münasebet biz yapalım yani.
Yani üst yapıyı da mı biz yapalım diyor.
Biz üst yapıyı da biz yapalım ama tabii ki süreç de uzayacak bu sefer.
Evet.
Biz de bir an önce Fethiye Caddesi ve İstiklal Caddesi yapılsın istiyoruz. Hatta bütün yan yollar yapılsın istiyoruz. Onun için Büyükşehir o zaman siz yapın dedi. Biz de hiç şey yapmadık. E, ne demek yani biz yapamayız, biz altyapıdan anlamayız da demedik. Belki de Türkiye'de e, örnek belediyelerden birisiyiz. Bir ilçe belediyesi olarak altyapı yapan belediye. E, altyapıya da girdik. Ve programımızın da yirmi otuz gün önündeyiz. Yani e, gecikmiş bir şey yok Fethiye Caddesi'nde. Biz altyapıyı bitirdikten sonra oraya işte Türk Telekom'un girmesi lazım, girdi. E, onlar işlerini bitirdiler bildiğim kadarıyla. Şu an SEDAŞ'ın, SEDAŞ'tan kaynaklanan bir gecikmemiz var. SEDAŞ da hızlıca işlerini bitiriyor. Muhtemelen e, önümüzdeki günlerde betonla başlayacağız.
Hı hı.
E, betonla başladıktan sonra da e, üst yapıdaki e, faaliyetlerimizi bitireceğiz. Muhtemelen e, bayrama kadar en azından Fethiye Caddesi ile ilgili betonlama çalışmaları başlar. E, bayramdan sonra da hemen hızlıca İstiklal Caddesi de onun akabinde e, işler biter ve Fethiye Caddesi de ve İstiklal Caddesi de belki yirmi yıl sonra ilk defa bir hizmet almış olur. Bittikten sonra da
İnşallah başkanım, tabii burada esnafı da mağdur etmemek lazım. Doğru anlatmak lazım neyin ne olduğunu.
tabii, fakat evet, yenilenen caddelere de vatandaşın enteresan bir ilgisi var.
Evet.
Nitekim Rauf Orbay'ı yaptık. E, Rauf Orbay bir anda şenlendi. Fethiye Caddesi gibi oldu. Yürüyüş yolu hakeza işte yürüyüş yolu hizmete açıldı. Bir anda hareketlendi.
E, Fethiye Caddesi de öyle olacak. Bir anda yenilendikten sonra.
Şimdi bizim çocukluğumuzda ben çok iyi hatırlıyorum. Mesela her sene kaldırımlar değişiyor. İzmit'te bu değişim algısı zaten vardır bizde.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Benim çocukluğumdan beri vardır bu algı yani.
Ama e, evet e, AK Partili arkadaşlar e, bir takım büyük yatırımlar yapmışlar ama e, İzmit'e altyapı ve sokak yenileme çalışmaları noktasında e, gerçekten ciddi anlamda hizmet yapılmamış. Geldiğimizde bunu gördük. Yani A K P'li arkadaşların ve A K P'li belediye başkanları yapmış olduklarını şey yapmak istemiyorum. Gerçekten onlar da güzel yatırımlar yapmışlar. Ama şehrin üst yapısı biraz ihmal edilmiş. İşte o manayla ilgili biz de hızlıca bu işlere girdik. İnşallah Sade Fethiye Caddesi ve İstiklal Caddesi değil, onun çarşıdaki bütün yan yollar dahil üst yapıyı tamamlayacağız ve bitireceğiz. İzmit şehir merkezini en azından modern bir görüntüye kavuşturacağız.